Tarihi bir gün. Gerçekten tarihi bir gün. Aksaray 447 bin toplam nüfusu içerisinde 7 ilçesinin 3'üne organize sanayi bölgesi açan ilk il olma özelliğini taşıyor. Biliyorsunuz Sultanhanı, Eskil, Ortaköy'e biz beraber müracaat etmiştik. Sultanhanı ilçemizin organize sanayi izini gelmiş idi. Biz müteşebbis heyetini ve yönetim kurulunu oluşturduk. Ve arkadaşlarımız hızlı bir şekilde göreve başladılar. Şimdi Aksaray'ın jeopolitik durumuna baktığınız zaman biz Türkiye'yi gezdiğimiz zaman hep bir iddiamız vardı. O da şu, hep beraber düşündüğümüz, bizim nüfusumuzun %70'inden fazlası şehirlerde yaşıyor Türkiye'de. Ama aynı zamanda pandemiyle birlikte paradigmalar alt üst oldu ve tarım çok önemli bir özellik arz ediyor. Ve şu anda Aksaray 2021 verilerine göre tarımsal üretimde arkadaşlar Konya'dan sonra ikinci sıraya yükseldi. Tonaj bazında. Biz 7 tane ürünümüz ilk ondayken 2021 verilerine göre bu 9 ürüne çıktı. Yani aslında Aksaray potansiyelini kullandığı zaman hep birlikte bu potansiyeli ortaya çıkarırsak Türkiye'yi doyurabilecek bir il konumuna geldi. Bu şunu getiriyor, bizim ne yaparsak yapalım tersine göçü tetiklememiz gerekiyor. Ne demek bu? Yani köylerden, ilçelerden Aksaray merkezine olan göçü durdurmanız ve geriye doğru itmeniz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bugünkü dünyada tersine göçü sağlayabilmeniz için tek bir şart var. O da ne biliyor musunuz? Üretim. İşte bu üretimi yapacak 3 tane organize sanayi bölgesi Ortaköy, Eskil ve Sultanhanı'na dün itibariyle Tarım Bakanlığı'ndan bizim yazılarımız resmi olarak geldi ve biz bunu resmi olarak gerçekleştirmiş olduk. Bu ilin valisi olarak hayatımın en güzel günlerinden birisi. Çünkü 5 yıl sonra bu il üreterek Türkiye'de çok büyük bir potansiyel elde edecek.
Ve burada belediye başkanlarımız, oda başkanlarımız hepsi buradalar. Gerçekten burada bir başarı hikayesi yazıldı. Ben buna şahit oldum. 6 aylık kısa bir süre içerisinde bir başarı hikayesi yazmıştır. Aksaraylılara hayırlı uğurlu olsun. Bu şu demektir. Artık üreteceğiz. Üretmekten başka hiçbir çaremiz yok. Ben huzurlarınızda emeği olan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Organize sanayi bölgesi 1 milyon 400 bin metrekare. Ortaköy'ün 785 bin metrekare. Sultanhanı'nın 1 milyon metrekare. Aksaray'ın merkezdeki organize sanayi bölgesi ise arkadaşlar 12 milyon metrekare alan. Şu anda Aksaray'da bu hafta yapacağımız tahsislerle birlikte merkezde 12 milyon metrekarenin tamamı bitmiş olacak. Ve artık şu anda Eskil, Ortaköy ve Sultanhanı Bismillah diyeceğiz. Üretim için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bunu burada kayda düşün siz. Çünkü bu bir hakikat. Yani 7 ilçesi içerisinde 3 ilçesine organize sanayi bölgesi açılan bir Aksaray'dan bahsediyoruz.
Gelecek. Bu ilçelerimizde bu göçü karşılayacak altyapı, donanım olarak var mı?
Şimdi bu şöyle arkadaşlar, hepsi birbirini tetikleyen şeyler bunlar. Mesela Allah mahcup etmesin.
Şimdi biliyorsunuz 3 ilçemize OSB kuruluyor Aksaray'da. Bu çok büyük bir başarı. Bunu biz inan ki anlatmayla tarif edemiyoruz. Bu Aksaray'ımız için, ilçelerimiz için bulunmaz bir nimet Allah'ın izniyle. Bunda
Gerçekten Aksaray için bir milat bu. Yani aynı anda 3 tane organize sanayinin onaylanması Aksaray için bir milat. Bildiğiniz gibi bizim o bölgeler, yani çöl bölgesi dediğimiz Sultanhanı, Eskil bölgesi, yağışın en az aldığı bölgeler. Ve bu da ister istemez biz TÜİK raporlarına göre nüfusumuz her ne kadar artsa da ama öngörülen yaklaşık 10 yıl içerisinde su tükeniyor. Tabii tarım, hayvancılık ve halıcılık bizim ilçemizde mevcut.
görüşürüz. Çok sağ ol. Elinize emeğinize sağlık. Allah razı olsun.
Ama bu önümüzdeki 10 yılın büyük bir projesi, yüzlerce fabrikanın gelmesi, yüzlerce, binlerce emekçinin orada emek vermesi demek. Onun için gerçekten çok gururluyuz. Bizim organize sanayimiz bundan 4-5 ay önce onaylandı. Yönetimini oluşturduk. Şu anda revizyon imar planına çalışıyor. Müdürümüzü atadık, muhasebecimizi atadık. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Aksaray'ın en büyük ilçelerinden 3 tanesini Eskil, Ortaköy ve Sultanhanı'na üçüne de birer tane organize sanayi bölgesi kazandırmış olduk. Ben bu organize sanayi bölgelerinin özellikle Köylerden ve ilçelerden şehir merkezine Aksaray'a göçü engelleyeceği için çok mutluyum. İkincisi, gerçekten Aksaray Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. 3 tane ilçesine birden organize sanayi bölgesi kazandırdı. Bu Türkiye'de bir ilk arkadaşlar. Bu çok güzel bir olay.
17 at fabrikası bulunan ve fabrikaya alışkın bir ilçedir. İnşallah şu an almış olduğumuz OSB ile ilçe nüfusumuz şu anda bizim düşüş göstermiyor. Ufak bir oranda artışlarımız var. Ama bundan sonraki süreçte içinde bulunduğumuz jeopolitik konumumuz ve otoban bağlantısına olan mesafemiz ve ilçemizin dibinden geçen demiryolu ulaşım ağının kolaylığından dolayı inanıyorum ki her yıl gün geçtikçe ilçemize aşırı derecede bir nüfus artışı olacak ve hem ilimizin ekonomisine hem memleketimizin ekonomisine ciddi anlamda bir katkıda bulunacak.